Mehmet abi. Doktor bey, hastamızın durumu nasıl acaba?
Hayati tehlikeyi atlattı. Ancak narkozun etkisinde ayılmasını bekliyoruz.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Çok mersi.
Oğlum hala biz bulamadınız mı?
Araştırıyoruz amirim.
Ya bütün deliklere bakın işte. Gerekirse bütün kapıları çalın. Bulun o çocukları.
Emredersiniz.
Allah kahretsin. Nerede bu çocuklar ya?
Nereye gidiyoruz amirim?
Ya şu Aylin'i bulduğumuz depoya bakalım hadi.
Emredersin.
Doktor birazdan kendine gelir dedi.
Kendine gelse ne olacak kızım? Uyanınca çocuklarını soracak, ne diyeceğiz adama?
İnşallah babam o zamana kadar bulmuş olur.
İnşallah çocuğum.
Ayıldı.
Mehmet Bey, geçmiş olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çocuklar. Çocuklar nerede? Bulamadılar mı hala?
Bütün polis teşkilatı çocuklarınızın peşinde. İnşallah bulacaklar.
Esra Hoca arıyor. Alo.
Çağla. Mehmet. Mehmet'ten haber var mı?
Ameliyattan çıktı.
İyi mi?
Evet iyi. Biraz önce kendine geldi.
Çağla. Çağla ver ver. Ver ver telefonu ver. Alo. Esra. Sana bir baba olarak yalvarıyorum. Eğer beni birazcık sevdiysen, birazcık değer verdiysen çocuklarıma zarar verme. İçinde eğer birazcık vicdan varsa onları benden alma.
Mehmet, özür dilerim.
Esra, biliyorum. Sen iyi birisin. Büyük abi sana bir kötülük yapıp bunları mecbur bıraktı biliyorum. Ama ne olursun bak. Senden başka umudum kalmadı. Allah aşkına çocukların yerini söyle. Belki şimdi ölmedim ama onları bulamazsam ölürüm.
Çocuklar tepedeki...
Bizi satacağını biliyordum. Aşağılık bir pisliksin sen.
Esra?
Yeter artık. Ne biçim manyaklarsınız siz ya? O çocukları öldürmenize izin vermeyeceğim.
En başından beri sana güvenmekle hata yaptığımızın farkındaydım. Kaç defa büyük abiye söyledim ama dinletemedim. Nankör.
Mehmet, çocuklar tepedeki depoda, acele et.
Esra!
Mehmet, affet beni.
Esra ne oluyor? İyi misin? Alo. Esra duyuyor musun?
Mehmet Bey ne oldu?
Allah kahretsin. Esra'yı vurdular.
Ne yapıyorsunuz böyle, kalkamazsınız.
Çocukların yerini söyledi, gitmem lazım.
Orhan'ı arar söyleriz. Mehmet Bey ameliyattan sonra böyle kalkamazsınız. Kızım aval aval bakma, arasana babanı. Kızım aradın mı babanı?
Aradım, gelmek üzeredir.
Ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi siz? Çabuk dönün yatağınıza.
Eliniz üstünden çekin, gitmem lazım benim, tamam mı?
Olmaz. Bu mümkün değil. Bu halde hiçbir yere gidemezsiniz.
Bakın, çocuklarım ölüyor. Eğer onlara bir şey olursa sizi sorumlu tutarım bilesiniz.
Mehmet ne oluyor burada?
Orhan, çocukların yerini öğrendim. Hemen gitmemiz lazım.
İyi de bu halde nasıl?
Orhan, ya beni buradan çıkar ya da çek vur, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.